Bursa'da bir genç babasını pompalı tüfekle öldürdü. Olay yerinden kaçan şüpheli bir saat sonra polis ekiplerince yakalandı. Olay Merkez Osman Gazi Yunuseli Mahallesi altı yüz kırkıncı sokakta bir evde meydana geldi. Babası Niyazi Şentürk ile henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma yaşayan Emre Ş., evde bulunan pompalı tüfeği alarak babasının karın boşluğundan yaraladı. Silah seslerini duyan diğer ev sakinleri Niyazi Şentürk'ü hareketsiz şekilde yerde görünce durumu yüz on iki acil servisine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri Niyazi Şentürk'ü olay yerinde yaptıkları ilk müdahale sonrası Çekirge Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Ağır yaralı olarak hastaneye götürülen Niyazi Şentürk, ekiplerin tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olay gerçekleştikten sonra şüpheli Emre Ş. kayıplara karıştı. Olay yerinde inceleme yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheliyi yakalamak için çevrede çalışma başlattı. Polis ekipleri şüpheli Emre Ş'yi olay yaşandıktan bir saat sonra evden beş kilometre uzaklıkta kıskıvrak yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.